Zeus'un yönetimi ele geçirip kainatı tanrılar kralı olarak yönettiği zamanlarda hemen hemen tüm tanrılar her şeyin kendileri için var olduğuna inanırlardı. Sahip olduklarına bir ölümlü sahip olamaz ve bir şey istediklerinde hiçbir ölümlü geri çeviremezdi. Böyle bir çağda tanrıça Athena'nın kenti Atina'da Medusa adında bir kız yaşardı. Medusa o kadar güzel bir kızdı ki yeryüzünde eşi benzeri yoktu. Ve tanrıçalar onu o kadar kıskanırlardı ki adını bile duymak istemezlerdi. Birçok erkek Medusa'ya talipti. Ona hediyeler, armağanlar sundular. Fakat Medusa, Athena'ya olan saygısından hiçbir erkeğin teklifini kabul etmedi ve kendisini rahibe olarak Athena'ya adadı. Her şey ve herkesten uzak Athena tapınağında yaşamaya başladı. Bu sürede binlerce insan sırf Medusa'yı görmek için tapınağı ziyarete gelirlerdi. Athena ise onu kendisi kadar güzel ve akıllı bulmaz, onu umursamazdı. Oysa bu umursamazlığıyla bile kıskançlığını gizleyemiyordu. Bir gün Medusa yalnız başına sahilde yürürken, üç büyük tanrıdan biri olan Poseidon onu gördü ve görür görmez etkisine kapıldı. Poseidon ona talip oldu fakat Medusa onu reddetti. Poseidon daha sonra defalarca Medusa'nın karşısına çıktı ve Medusa da her defasında geri çevirdi. Çünkü ölene kadar Athena tapınağında bir rahibe olarak yaşamak istiyordu. Athena o zamanlar denizler tanrısı Poseidon'la birlikteydi. Poseidon, Athena tapınağında yaşayan bu kıza karşı konulmaz bir arzu duyuyordu ve sürekli reddedilmek onu çok yormuştu. Ancak diğer tanrılar tarafından küçümsenmekten ve Athena'nın duymasından endişe ettiği için bunu gizliyordu. Her şeyi bilen tanrılar kralı Zeus bu durumun farkındaydı. Kızının ileride üzülmemesi için Athena ile konuştu ve Poseidon'la konuşup bunu halletmesini söyledi. Athena konuyu Poseidon'a açınca Poseidon bunu şiddetle reddetti. Ne yeryüzünde ne de Olimpos'ta onun kadar güzel ve alımlı bir canlı olmadığını söyledi. Athena da olayı büyütmeyerek konuyu kapattı fakat Poseidon bir yandan çekilmesine rağmen Medusa'yı aklından çıkaramıyordu.
Aylar geçmesine rağmen düşüncelerini durduramıyor ve aklını kaçıracak gibi oluyordu. Bu aslında en güzele sahip olma dürtüsüydü. Ne aşk vardı işin içinde ne de arzu. Ve bir gün artık dayanamayarak yeryüzüne, Atina kentine indi. Tapınağa doğru giderken Medusa onun bakışlarını görür görmez koşarak tapınağa girdi ve tanrıların kendisine yardım edeceğini umarak saklandı. Ancak tanrılardan hiçbir yardım gelmemişti. Ve Poseidon Medusa'yı saklandığı yerden çıkarıp onu tüm çırpınış ve haykırışlarına rağmen sunakta ona zorla sahip oldu. Medusa bu olaydan sonra perişan ve harap bir halde tapınakta yaşamaya devam etti. Gözyaşları gece gündüz dinmiyor, ne uyuyabiliyor ne de yiyip içebiliyordu. Acı iniltilerin ve gözyaşların tanrıça Athena'ya ulaşması zaman almamıştı. Athena kendi tapınağında böyle bir durumun yaşanmasından dolayı kendini öyle aşağılanmış hissetmişti ki Medusa'nın yaşadıklarını düşünmeyerek ona olan derin kıskançlığı büyük bir öfkeyle yoğurmuştu. Ve onu çok acı bir şekilde cezalandırmaya karar vermişti. O ölmemeliydi. Yaşamı boyunca acılar ve tehlikeler içinde olmalıydı. Her an ölüm korkusuyla yaşamalı ve kimse onun suratına bakmamalıydı. Aslında bir bakıma kıskanılan Medusa'dan kurtulmanın yolu da bulunmuştu. Vahşi bir kıskançlıkla Medusa'yı bir canavara, Gorgon'a dönüştürdü. Artık bakılamayacak kadar çirkin bir yüzü ve her bir teli zehirli yılana dönüştürülen korkunç saçları vardı. Athena'nın öfkesi bununla da yatışmamıştı. Medusa'yı dünyanın en kuzeyinde bulunan Hiperborea kıtasına sürgün etmiş ve onu lanetlemişti. Artık Medusa'nın gözlerine bakan herkes taşa dönüşecekti. Athena aradan yıllar geçmesine rağmen içindeki bu bitmek bilmeyen öfkeyi dindirememişti. Artık Medusa'nın tamamen yok olmasını, ölmesini istiyordu. O sıralarda Serifos kralı Polydektes bir şölen vermekteydi. Şölen, atlara tutkun olan genç ve güzel Hippodamia için hazırlanmıştı. Ona talip olan tüm gençler şölene katıldılar. Argos kralının kızı Danae'nin Zeus'tan olan oğlu Perseus dahil. Adaylar kızın ailesine birbirinden pahalı ve değerli hediyeler verdiler. Kral adaylara genç kızın atlara olan tutkusundan ve tanrılara yaraşır güzellikte atlarla kızın kalbini kazanabileceklerinden bahsetti. Perseus, kralın gözüne girmek ve diğer adaylardan bir adım önde olmak için öne atıldı. Ve bir at değil, kralın istediği herhangi bir şeyi, örneğin bir gorgonun başını getirebileceğini söyledi.
Bunu düşünmeden ve heyecanla söyledi. Ama söz bir kere çıkmıştı ağızdan. Ertesi gün adaylar birbirinden güzel, ihtişamlı atlar hediye ettiler. Fakat Perseus eli boş döndü. Krala bir at getirmeye hazır olduğunu söylese de kral bunu kabul etmedi. Söz verdiği gibi Gorgon'un başını getirmeliydi. Perseus'un başka çaresi kalmamıştı. Sözünden dönerse itibarından da olacaktı. Perseus, Zeus'un oğlu olduğundan tanrıların ve özellikle sözlerin tutulup tutulmadığını takip eden Athena ile Hermes'in koruması altındaydı. Ve bu sözden haberdar olan Athena'nın isteği ayağına gelmişti. Athena kardeşi Perseus'un karşısına çıkarak onunla anlaştı ve tanrılar tıpkı Pandora'yı yaşama hazırladıkları gibi Perseus'u da savaşa hazırladılar. Athena ayna gibi parlak bronz bir kalkan verdi. Böylece Medusa'yı ona bakmadan izleyebilecekti. Zeus ona elmas kadar sert ve keskin bir kılıç verdi. Hermes kanatlı sandaletlerini ve Hades de görünmezlik miğferini verdi. Perseus, Medusa ve onun gorgon iki kız kardeşinin kaldığı mağaraya doğru yola çıktı. Aslında bu üçü öz kız kardeş değillerdi. Dünyada onlardan başka gorgon olmadığından Zeus onları kardeş ilan etmişti. Perseus mağaraya geldiğinde Medusa ile karşılaşıp taşa dönüşmemek için Athena'nın verdiği kalkana bakarak içeri doğru ilerledi. Medusa'nın uyuduğunu gördü, adımlarına dikkat ederek yavaşça ona doğru yaklaştı. Ve Zeus'tan aldığı keskin kılıçla Medusa uyurken tek darbede başını kesti. Çantasına koydu ve ardından Medusa'nın vücudunun sağ tarafından akan, ölüleri diriltecek şifaya sahip kanı ve sol tarafından akan, insanı bir anda yok edebilecek zehri şişelere doldurdu. O anda Perseus'un haberdar olmadığı bir olay gerçekleşti. Medusa Poseidon'dan hamileydi ve çocukları Pegasus ve Chrysaor annelerinin gövdesinden çıktılar. Adeta Medusa'nın masumluğunun bir temsilcisiymiş gibi Pegasus bembeyaz kanatlı bir at olarak dünyaya geldi. Fakat vücudu, kanatları annesinin kanına bulanmıştı. Onu kaybetmenin üzüntüsüyle bir süre öylece annesinin başsız bedenini seyretti. Perseus şaşırmış halde mağaradan dışarı çıkmak için koşmaya başladı. Fakat Medusa'nın çocukları acı içinde ondan öç almak için peşine düştüler. Perseus, Hermes'in kanatlı sandaletiyle uçmaya kalksa da Pegasus onun peşini bırakmamakta kararlıydı. Perseus Hades'ten aldığı görünmezlik miğferini kullanarak izini kaybettirdi.
Medusa ölse dahi Athena öfkesine hakim olamıyordu ve onun çocuklarını kendisine köle yaptı. Kardeşlerden Chrysaor'un iyi bir savaşçı olacağını düşünen Athena onu hizmetine aldı. Pegasus'u da Korintos şehrinin kralı Glakos'un oğlu Bellerophon'a verdi. Perseus, Medusa'nın başını kestikten sonra Medusa'nın kesik başını taşa çevirme laneti nedeniyle bir süreliğine düşmanlarına karşı silah olarak kullandı. Daha sonra ise Medusa'nın başını ve kan ile zehrini Athena'ya verdi. Athena da şifa ve ölüm getiren bu iki ayrı sıvıyı kemerine yerleştirdi. Medusa'nın kesik başını da kalkanına süs yaptı. Ayrıca Athena şifalı kandan birazını tıbbın ve sağlığın tanrısı Asklepios'a verdi. Antik Yunan'da Medusa hem öldürme hem de kurtarma gücüne sahip müthiş bir varlıktı. Heykeltıraşlar ve ressamlar Medusa başını kötü ruhları kovan koruyucu bir sembol olarak kullanırlardı. Fakat onun trajik güzelliği daha güçlü bir ilham kaynağıydı. Getty Müzesi'nde sergilenen bir Roma mozaiğinde Medusa'nın vahşi, yılansı kahkülleri rüzgarla dalgalanan bukleler olarak tasvir edildi. Taşlaştıran bakışlar yerine zarifçe çevrilmiş bir baş göze çarpıyordu. Mozaiğin ortasında yer alan baş, iç içe geçmiş çemberlerle çevrili koruyucu bir tılsımdı. Medusa'nın canavardan ziyade ilham perisi gibi resmedildiği daha birçok örnek bulunmaktadır. Günümüzde Didim'deki Apollo Tapınağı'nda, İstanbul'da Yerebatan Sarnıcı'nda ve ülkemizin birçok yerinde Medusa figürleri bulunmaktadır. Yerebatan Sarnıcı'ndaki iki Medusa başından biri ters, diğeri de yan olarak sütun kaidelerine yerleştirilmişti. Medusa başı, Doğu Roma'da kılıç kabzalarına ve önemli yapıların sütun kaidelerine ters ve yan olarak işlenmişti. Böylelikle kötülüklerden korunduklarını düşünürlerdi. Rönesans'a gelindiğinde Cellini'ye ait 1554 tarihli bronz heykelde Muzaffer Perseus, Medusa'nın gövdesine basarken onun kesik başını havaya kaldırır. Heykelin siyasi göndermeleri vardır. Cellini'den istenen şey, Medusa'yı öldürmesi için gönderilen Zeus oğlu Perseus'un kahramanlık öyküsünü kullanarak Medici ailesinin Floransa halkı üzerindeki iktidarını betimlemesiydi. Bunu başka sanatçılar takip etti. Caravaggio 1598'de insanı dehşete düşüren o kalkanı resmetti. O da Medicilerin hayranlığını kazanacak bir eser yaratmak istiyordu. Bu yüzden Medusa'yı yenildiği anda betimledi. Fransız devrimine geldiğimizde bir süre için Medusa değişimin sembolü haline geldi. Jacoben isyancılar onu Fransız hürriyetinin amblemi olarak kullandı. Bu sembolü sistemi devirmenin aracına çevirdi.
Medusa'dan korkan ve ona iftira atan eril bakıştan kurtulduğumuzda biz de Medusa'nın erdem ve zırhlı parıltısını yeniden keşfedebilir, onu tekrar insan kılabiliriz. Bir kadın, hiçbir suçu olmamasına rağmen korkunç bir canavara dönüştürülerek cezalandırılıyor. Efsane üzerinden bin yıllar geçti. Fakat değişen hiçbir şey olmadı.